Rızık, rahmet ve inayet ve hikmeti tazammun ediyor. Rızık malum, insanın varlığını devam ettirmesi için lazım olan her şeye rızık denir. Rahmet de Cenab-ı Hakk'ın merhameti, şefkati, değil mi? Ve inayet. İnayet de nizam demektir, sistem demektir. Ve hikmet. Çünkü Risale-i Nur'da hikmetle inayet yan yana kullanıldığında, dikkat edin, bu önemli bir cümle. İnayet hikmetle beraber kullanıldığında nizam anlamına gelir. Onun dışında kullanıldığında bazen yardım anlamına gelir. Bir şeyi özene bezene yapmak anlamına gelir vesaire. Ama hikmetle yan yana geldiği zaman mutlaka nizam manasını vermemiz lazım. Nizam, çünkü bütün saadetlerin, işaretül işte icazda geçen tarifine göre, bütün saadetlerin, bütün efendime söyleyeyim maslahatların ve iyiliklerin diyor, menbaı olan nizamdan ibarettir diyor inayet için. Çünkü sistem olmazsa mutluluk olmaz. Sistem olmazsa, yani nizam olmazsa huzur olmaz. İyilik olmaz. Şimdi düşünün, devamlı yeryüzü sallanıyor. Deprem. Kim mutlu olabilir? Bir zaman Allah rahmet eylesin bir deprem dede vardı. Diyor biz bu depreme alışacağız diyor. Bu ölüme alışacağız. <laughs> Ya nasıl alışacaksın? <laughs> Başına binalar yıkılıyor, şey oluyor. Alışacaksın diyor. Yani ne yapalım diyor yani. Bu diyarı terk edemezsek diyor, buna alışacağız diyor. Yani alışamıyor insan. Alışabilir mi ya? İstikrar olmayınca alışabilir mi? Yok. Mutluluğun kaynağı istikrar. Nizam, sistem, düzen. Yani düşünün, trafik işaretlerini komple trafikten kaldırın. Ne olur? Trafikte bir mutluluk olur mu? Şimdiki mutluluğu bulabilir misiniz? Ama sistem var. Kırmızı ışıkta duruyorsun, yeşil ışıkta geçiyorsun. Herkes kırmızı ışıkta da yeşil ışıkta da takmasa, geçse ne olur? Kaos olur ya. Çarpışan otolar gibi otomobiller birbirine girer. Sağdan gitme, sağdan gelme hikayesi olmasa ne olur? Herkes istediği yerden gidiyor. Aman Allah'ım, facia olur, facia. Sistem varsa orada ne vardır? Huzur vardır, mutluluk vardır. Değil mi? Kainatta da böyle. Sistem var. Onun için kainatta bizler el bebek, gül bebek yaşıyoruz ya. Evet.
Hikmet. Hikmet de ne demek? Her şeyin yerli yerine yerleştirilmesi. Onu anlattım size daha önce. Bunları tazammun ediyormuş. Kainattaki tedbir ve idarede hüküm ferma olan şey bu. Yani asıl olan, hüküm ferma, e, geçerli olan, hükmeden şey bunlarmış. Güya hayat onların arkasına takıp girdiği yere çekiyor. <clears throat> Size daha önce kanunla namusu anlatırken kanun efalin tanzimidir. Namus ise onların e, eşyanın miktarlarının e, belirlenmesidir demiştim. Yani buna benzer bir cümle kullanmıştım daha önce. Efalin tanzimi, yani fiillerin düzenlenmesi. Mesela işte efendime söyleyeyim, ticarette ticaret kanunu çıkartıyorlar. Oradaki işte paranın akışını ne yapıyor? Düzenliyor. E, trafikte kanun çıkartıyor. Trafik kanunu trafiğin akışını düzenliyor. Ceza hukuku kanunları çıkartıyor. Cezai müeyyideler, cezai bir takım şeylerin e, düzenlemesi yapılıyor orada. Yani birisini öldürdüğü zaman birisi cezasını şu kadar alacaktır diye bir kanun çıkartmış. Veya işte birini yaralarsa, işte zarar verirse vesaire gibi başkalarına. Bu nedir? Fiillerin düzenlenmesidir. Kanunlar budur. Kainata Allah'ın koyduğu kanunlar da öyledir. Yerçekim kanunu, meşkeske kaç kanunu, işte maddenin eylemi kanunu, bu aklınıza ne geliyorsa. Suyun kaldırma kanunu, ateşin yakma kanunu. Bütün bu kanunların tamamı eşyanın fiillerini düzenler. Allah öyle bir şey koymuş. Fiilleri düzenlemek için. Ama eşyanın miktarlarını, efendime söyleyeyim, miktarlarını belirlemek için Cenab-ı Hak bir de namus koymuş kainata. Yani senin burnun bu kadar olacak, daha büyük olmuyor. Parmağın bu kadar olacak, daha uzun olmuyor. Kulağın bu kadar olacak, daha büyüğü olmuyor, fil gibi olmuyor mesela. Bir kalıp var. İşte bu kalıplar ne yapıyor? Eşyanın miktarlarını belirliyor. Veya senin kanında şu kadar hemoglobin, bu kadar işte şey e, alı var, bu kadar akü var, bilmem ne, miktar miktar belirleme. Mesela sineklerden birçok yumurta çıkıyor. Yumurtalardan sinek çıksa aman Allah'ım dünyanın faciası olur. Ama ne kadar lazımsa o kadar çıkıyor. O miktarı belirleyen namustur. Şimdi namuslar demek miktarları belirler, kanunlar ise fiilleri düzenler. Böyle bileceğiz. Şimdi <coughs> hayat bir cisme bir bedene girdiği vakit Hakim ismi dahi tecelli eder, hikmetle yuvasını güzelce yapıp tanzim eder.
Çünkü inayet neydi? Sistem, bir de hikmet her şeyi yerli yerine yerleştirme. Tamam. Güya hayat onların arkasına takıp girdiği yere çekiyor. Mesela hayat bir cisme, bir bedene girdiği vakit Hakim ismi dahi tecelli eder. Ne, nereye, ne miktarda yerleşecek bunu belirler. Hikmetle yuvasını güzelce yapıp tanzim eder, düzenler. Aynı halde Kerim ismi de tecelli edip meskenini hacatına göre tertip ve tezyin eder. Kerim ismi. Malum bir e, kerem vardır, bir de ihsan vardır. Kerem, insanı şerefli kılan bir e, şey sana verilmişse ona kerem denir. Ama insanların sıfatlarını güzelleştirici, şereflendirici bir şey e, verilmişse size ona da ihsan denir. Çünkü ihsan hüsünden gelir, kerem ise şeref manasına gelen e, keremden gelir, kerem şeyinden. Demek insanın insanı şereflendiren bir şey varsa kerimdir, ama insanı sıfatları itibariyle güzelleştiren bir şey varsa, mesela bir hocası öğrencisine ilim öğretmişse, ilim vermişse buna ihsan denir. Çünkü niye? Sıfatını güzelleştiriyor. Evet. Şimdi Kerim ismi de tecelli edip meskenini hacatına göre, ihtiyaçlarına göre tertip ve tenzin eder. Süslendirir. Yine aynı halde Rahim isminin cilvesi görünüyor ki, Rahim yani ne demek? Şefkat, merhamet, değil mi? O hayatın devam ve kemali için türlü türlü ihsanlarla taltif eder. İhsanlarla taltif eder. Onu güzelleştirir, süsler. Yani aynı halde Rezzak isminin cilvesi görünüyor ki, yine aynı halde Rezzak isminin cilvesi görünüyor ki, o hayatın bekasına ve inkişafına lazım maddi manevi gıdaları yetiştiriyor. Ve kısmen bedeninde idare ediyor. Yani topluyor onu. Aç kaldığın zaman o toplanmış yerden vücut ne yapıyor? Harcama yapıyor. Demek hayat bir noktayı mihraki hükmünde. Noktayı mihrakiye ne? Odak noktası. Hani güneşin ışınlarını bir merceğe tutarsak ne olur? Bir noktada toplanır. Hark noktası, yakma noktası. Kainatta tecelli eden Esma-i Hüsna hayatta böyle toplanıyor işte. Merceğin ışıkları topladığı gibi kainatta tecelli eden ismi, Esma-i Hüsna'yı da o mercek gibi hayat topluyor kendisinde. Evet.
Muhtelif ne diyor? Nerede kaldık? Bir noktayı mihrakiye hükmünde muhtelif sıfat birbiri içine girer. Belki birbirine aynı olur. Güya hayat tamamıyla hem ilimdir, aynı halde kudrettir, aynı halde hikmet ve rahmettir ve hakeza. İşte hayat bu cami kapsamlı mahiyeti itibariyle şuun-u zatiye-i Rabbaniye'ye aynadarlık eden bir ayna-i samediyettir. Şunu daha önceden açıkladığımız için burada açıklamıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın zatına ait özellikler diyelim. Bizde istidatlar, Cenab-ı Hak'ta şuunat. <coughs> Şuunatın tekili şe'ndir. O şe'n çoğul yapılmış, şuun olmuş. O da çoğul yapılmış yine. Cemi cem olmuş. Şuunat. İşte şu sırdandır ki hayy kayyum olan zat-ı vacib-ül vücut hayatı pek çok kesretle ve mebzuliyetle halk edip, ki sineklere bir bakın, karıncalara bir bakın, kelebeklere bir bakın. O yani hayat her tarafta var. Halk edip neşir ve teşhir eder. Neşir ediyor, teşhir de ediyor. Yani sergiliyor. Bakın diyor. Yani hayat hakikaten öyle. Bir yerde mesela işaret-i icazda öyle diyor. Mesela e, diyor ki bir şeyin var olması için üç tane sıfata ihtiyaç var. Bir tanesi ilim, diğeri irade, diğeri de kudret. Yani bir şeyi ilmiyle temyiz eder, temyiz eder, ayırır. Temyizdir. İrade tahsis eder. O birçok şeyin içinden belirli miktarlarda ne kadar alınacaksa o kadar alır. Kudret de onu vücuda getirir, çıkarır. Bir şeyin varlığı için üç tane sıfata ihtiyaç var. Varlığının devamı içinde kaç tane sıfata var, ihtiyaç var? Kelam gibi, yani ihtiyacı olduğunda talep etsin, istesin. Basar gibi görsün. Sem gibi, yani işitme gibi. Varlığın devamı için bunlar lazım şey olsun. Mesela insan düşün. Sadece insandan gözle kulağın olmadığını düşünün. İnsan ne olur? Görmüyorsun ve işitmiyorsun. Nasıl bir varlık olursun? İki sıfat sadece. Görmüyorsun, işitmiyorsun. Bitkisel bir hayatın olur. O da görmüyor, işitmiyor. Sadece dokunduğu zaman hisseder. İletişim kuramaz. Değil mi? Sadece görmek ve işitmek. İkisini kaldır insandan. Tamam, o insanı bitirdin demektir.
Şimdi bunlar hayatın, varlığın devamı için şart olan şeyler. Kelam, sem, basar. Üç tanesi. Hayatın varlığının devam etmesi için. Peki bütün bunlar hayat olmazsa olur mu? Bitti. Ölü insan konuşur mu? Ölü insan görür mü? Ölü insan işitir mi? Ölü insanın iradesi, ilmi, kudreti olur mu? Bitti. Ceset ya. Şimdi hayat girdiği zaman bunların hepsi düşünülebilir. Hayat yoksa onların hiçbir tanesi yok. Onun için hayat mesela tasavvufta da var. Yani hayat, yani hay ismi Cenab-ı Hakk'ın diyor, seyri sülükte esas kılınması lazım. İmam Rabbani Hazretleri'nin söylediğine göre. Müride diyor devamlı hay ismine çıkartmak gerekir diyor. Müridin o seyri sülûğunu. Evet. İşte hayat bu cami mahiyeti itibariyle şuunat zatiye-i Rabbaniye'ye aynedarlık eden bir ayne-i samediyettir. İşte bu sırdandır ki hayy kayyum olan zat-ı vacibül vücut. Ben bunları açıklamıyorum çünkü defalarca açıkladım. Hayatı pek çok kesretle ve mebzuliyetle halk edip yaratıp neşrediyor, yayıyor ve teşhir ediyor, gösteriyor, sergiliyor. Ve her şeyi hayatın etrafında toplattırıp ona hizmetkar eder. Hayatın etrafında her şey dönüyor. Çünkü hayatın vazifesi büyüktür. Evet, samediyetin aynesi olmak kolay bir şey değil. Adi bir vazife, yani sıradan bir görev değil. İşte göz önünde her vakit gördüğümüz bu had ve hesaba gelmeyen yeni yeni hayatlar ve hayatların asılları ve zatları olan ruhlar birden ve hiçten vücuda gelmeleri ve gönderilmeleri bir zat-ı vacib-ül vücut ve hayy kayyumun vücubu vücudunu ve sıfat-ı kutsiyesini ve esma-i hüsnasını lemaatın güneşi gösterdiği gibi gösteriyorlar. Demek akrebiyetin inkişafı için sadece insan hayata baksa bile yeter. Hayat sahibi varlığı incelese bile bu gözlükle ona bile yeter bu. Güneşi tanımayan ve kabul etmeyen adam nasıl gündüzü dolduran ziyayı inkar etmeye mecbur oluyor? Öyle de hayy kayyum, muhyi ve mümit olan şemsi ehadiyeti, ehadiyet güneşini tanımayan adam, zeminin yüzünü belki mazi ve müstakbeli dolduran zi hayatların, canlıların vücudunu inkar etmeli ve yüz derece hayvandan aşağı düşmeli. Hayat mertebesinden düşüp camit bir cehli eçel, yani cahillerin en cahili olan bir cahil olmalı. <coughs> Üstadın böyle buna benzer terkipleri çoktur yani.
Hakikaten öyle. Bazen şey yapıyor. Ey kızıyor mesela, bir ifade bulunamıyor. Ey ekpekül küpakadan te- tekepküp etmiş köpek. Yani köpeklerin en köpeğinden köpekleşmiş olan köpek. Yani daha başka ne diyeceksin yani? Söylüyorsun söylüyorsun artık daha bir şey bulamıyorsun. Böyle bir terkiple ne yapıyor? İfade ediyor. Hakikaten öyle ya. İnsan aynanın içindeki güneşe bakıyor, diyor ki güneş yok. Ya bu nereden geliyor ya? Aynanın içindeki bu güneş nereden geliyor ya? Bakıyor ona, görüyor aynanın içindeki güneşi. Bir de üstelik bütün ilmi disiplinlerle o aynanın içindeki güneşi inceliyor. Şu kadar renk var, bu kadar ısı var, bu şu var, bu var. Senden daha iyi biliyor güneşin özelliğini. Ama yukarıda güneş yok diyor. Allah Allah. Şeyde de var bu mantık. Mesela Darwin'de de var. Kapının diyor menteşesini gördüğün zaman diyor, dersin ki diyor bunu bir insan yapmış. Ama diyor midye, midye mi diyor, yok. Ee, neyse midye diyelim biz. O başka bir şey söylüyor da gene o da şey midye gibi kabuğu olan bir şey. Ha, istiridye, istiridye, istiridyeyi söylüyor. İstiridyenin diyor o kapağındaki menteşeyi gördüğün zaman bunu bir varlık yaptı diyemezsin diyor. Ulan şimdi çıkışına bir bak. Kapının menteşesini gördüm bu insan yapmış diyecek. Ama istiridyesinin menteşesine gelince bunu biri yaptı diyemeyecek. Niye diyemiyorum? Denilmez diyor. Niye denilmez ya? Allah yaptı işte. İnsan şöyle düşünüyor ya diyor bak kapının menteşesi yapan birisi var. İstiridyenin menteşesini de yapan birisi olması lazım. Bunu beklerken tam orada diyor ki diyemez. Sana ne derim? <laughs> Yani <laughs> Allah Allah. Bunu yapan birisi varsa onu yapan da birisi var. Bu nasıl düzenli bir işe yarıyorsa, hikmetliyse o da ondan daha hikmetli, o da bir işe yarıyor. Ya ondan daha sanatlı. Niye bunu yapan varsa onu yapan yok? E şimdi buna ne dersin? Yani cahili eçel olmalı diyor. Yani başka ne olur? Evet. Şimdi <clears throat> dersi bitirmiş olduk. Sizin soru ve cevaplarınız var mı? Bunun üzerine bu sezon içerisinde işlediğimiz tüm konular dahil soru ve cevaplarınız var mı? Baştan ben bağladım değil mi? Yani bu şeyin bugünkü dersin başında bağladım. Bak şu anda hani diyor istikbal inkılabatı içinde en gür seda İslam'ın sedası olacak. Nasıl olacak?
İşte yeni bir medeniyet bu inanç üzerine kurulacak. Bu kültür üzerine, akrebiyet kültürü üzerine. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. İnkılaplar var. Çok sıkıştırdılar. Hani biliyorsunuz tencerenin içinde eğer düdüklü tencerenin hava çıkartacak bir şey olmazsa ne olur? Patlar. Patlar. Şimdi çok sıkıştırdılar. Yani bir yerden patlayacak bu. Çok sıkıştırdılar. Yani öyle diyorum yani. Ben şimdi devamlı olarak Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'ye silah yığıyorlar. Niye? yirmi bin tırdan bahsediyorlar. Bu ne demek ya? Arka arkaya dizsem böyle tırları kim bilir nereye ulaşır yani. Bu silahları orada fuar yapmak için göndermiyor adamlar. Kullanacaklar bunu. Zemin hazırlıyorlar. Zaten Haçlı seferlerini başlattık da diyorlar. İslam dünyasını karıştırmaya çalışıyorlar. Şimdiki yeni taktikleri de yalnız şu: önce halkı birbirine düşürüyorlar. Sonra kurtarıcı olarak geliyorlar ve batırıyorlar. Suriye'yi görüyorsunuz. Irak'ı da gördünüz. Bugün Libya'yı da görüyoruz. Yemen'i de görüyoruz. Şimdi Sudan'da başladı hareketler. Cezayir'de elhamdülillah çabuk atlatıldı. Şimdi planlar var. Boğacaklar. Bir inkılap, bir dönüşüm olacak. Fakat yani on beş Temmuz'da bir denediler. Tamam. on beş Temmuz'da denediler. Başarısız oldu. Bir tecrübeydi o. Şimdi daha iyi planlar yapmaya çalışıyorlar. Fakat bakıyoruz ki bu Mehdiyet meselesinde işliyor Üstad Hazretleri. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim'e meselesini nazara veriyor mektubatta. Her namazın içinde bütün ümmet dua ediyor. Ne demek bu? Yani Ali Beyt'e biz devamlı dua ediyoruz. Çünkü İslam taraftarı, fıtri, cibilli taraftarı diyor. Kendi soyunun içinde gelmiş bir din. Taraftar olmazlar mı? Ve savunmazlar mı? Hayatı pahasına savunurlar. Bakmayın dıştan bir fasık görünür, günahkar görünür vesaire ama yani hayatını verir. Bunlar milyonlar diyor Üstad orada. Milyonlarca diyor. Maddi şekle gelse dünyada hiçbir ordu onlar kadar kalabalık olamaz. Mehdi Aleyhisselam onların başına geçecek. Yani onlar şimdi halk hareketi diyorlar, başlatıyorlar meseleyi, öyle geliyorlar. Ha Cenab-ı Hak da diyor ki onlara yani, halk hareketi mi? Ha işte görün bakalım halk hareketini nasıl olacakmış bakalım diye.
Onların başına geçen o işte ahir zamanda beklenen o zat ile bütün zulümatı dağıtır diyor. Siz halk hareketi mi istiyorsunuz? Alın bakalım, görün halk hareketi nasıl oluyormuş. Fakat ondan sonra işte bu inkılaplar var ya, inkılaplar az önce de söyledim, inkişa kelimesini kullandık değil mi? Orada Üstad kullanıyor. Bu medeniyeti hazıranın inkişahından Kur'an medeniyeti inkişaf edecek. Kur'an medeniyeti. Kur'an. Biliyorsunuz. Kur'an risalete bakar. Yani akrebiyetin, akrebiyet-i ilahiyenin inkişafı. O medeniyet burada inşallah tesis edecek. O da yakın yani. Bilmiyorum. Yani bu tip hadiseler çok uzak değil ha, ben size söyleyeyim. Çok şey yaptılar. Yani bir taraftan bu e, o ne diyorlardı? Şey e, tencerenin adı neydi? Düdüklü tencerenin hava çıkaracak bir yeri yok. Hava çıkmıyor bir türlü. Devamlı basınç. Bir taraftan patlayacak ve büyük büyük o inkılaplar çok yakın bir zamanda hepimiz seyrederiz, görürüz. Belki de içine de gireriz, bilmiyoruz. Yani çünkü büyük, herkesi ilgilendiren şeyler. İçine gireriz derken yanlış anlamayın. Öyle bir hareket düzenliyoruz falan diye çıkmasın bir mana. Öyle bir şeyimiz yok. Cenab-ı Hak takdir ederse ne olursa olur. Öyle bir art niyetimiz veya gizli ajandamız yok yani. Sadece <laughs> yani <laughs> sadece olaylar nereye doğru gidiyor onu okumaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak e, bütün Müslümanları korusun. İslamiyet'i muhafaza etsin. Ta kıyamete kadar Kur'an'ın hakikatleri inşallah yeryüzünde hakim kılsın. Geçici arızalar bir an evvel Cenab-ı Hak bertaraf eylesin diyoruz. Ve hakiki manada ben şimdi dualarımın içinde bu konuyu işliyoruz ya. Mesela işte Berat Kandili'nde şurada burada dua ediyorum. Allah'ım ne olur yani akrebiyeti ilahiyenin inkişafını nasip et diye dualarımı ekledim. Siz de ekleyin. İnşallah yani e, içimizden bazı kimseler o inkişafa mazhar olurlar. Bize de dualarıyla belki faydası dokunur. <laughs> İnşallah diyoruz. Allah razı olsun. Dolayısıyla Allah korusun, Allah korusun. Yani onların bir hilesi varsa Allah'ın da hileleri var. Onların planı varsa Allah'ın da planı var. Biz böyle diyoruz. Cenab-ı Hak inşallah muvaffak eder. Yani biz bu tabi imani bahisleri okumak çok büyük faydası var. Yani belaları def etmeye biliyorsunuz Üstad Hazretleri diyor. Bu iman hakikatlerinin vesiledir yani.
Biz ne kadar bu imani meseleleri okur şey yaparsak bu sadaka hükmüne geçer. Cenab-ı Hak bizim aleyhimizde yapılan planları bertaraf eder inşallah. Ee, Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena faghfir lena zunûbena ve keffir anna seyyiâtina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, sezonun başından beri okuduğumuz bu hakikatleri yaşamayı, idrak etmeyi, hayatımızda yansıtmayı nasip eyle. İlmiyle amel edenlerden eyle ya Rabbi. Ve sonunda rızanı kazanmış olan kulların arasına ithal eyle. Buradan kabre, kabirden haşre, haşirden sırata, oradan cennete kadar yolumuzdaki tüm engelleri hissetmeden aşmayı nasip eyle. Yolda dökülenlerden eyleme ya Rabbi. Rü'yeti cemalin ile de müşerref eyle ya Rabbi. Her türlü şer, şerir ve şerirelerden, ahir zaman fitnesinden, her türlü kötülüklerden bizleri ve bütün ümmeti İslam'ı muhafaza eyle ya Rabbi. El Fatiha.